Kimyasal tepkimeler yapıyoruz. Tonguç evladım, kimyasal tepkime deyince aklına ne geliyor biliyor musun?
Hocam bizim kimya dersinde yaşadığımız tepkimeler. Yani beynimizin yanması, beynimizden duman çıkması.
Hayır evladım. Evladım kazanım, kazanım kampımız nasıl gidiyor bu arada?
Hocam kamp ateşi, kamp ateşi tüm vücudumu sardı hocam.
TEOG'a az kaldı biliyorsun. TEOG. Her gün günler günler yavaş yavaş geçiyor Tonguç.
Alev alev yanıyorum.
Sonra ne yapacaksın? E, TEOG iki günü gelecek ve çat diye efendim söyle.
Hocam geçen gün Boğaz'a gittim hocam. Hocam geçen gün Boğaz'a gittim Emirgan'a. Suyun kenarına oturdum.
Aa.
Hayatımın akışını izledim hocam. Ömrümün geçişini izledim. Su gibi akıp geçiyordu hocam hayat.
Aa, çok güzel. Gerçekten de sekizinci sınıfın üçüncü ünitesinin beşinci konusunun ikinci kazanımına hoş geldiniz efendim.
Bu ne A S D F G?
Ki, dur da evladım, kimyasal tepkime türlerini kavrar.
Bu ne A S D F G?
Buyurun efendim. Tebrik ederim.
<laughs>
Tebrik ederim. Şimdi yanma tepkimesi dediğimiz şeyin ne olduğu, ne olduğunu öğrenmelisin Tonguç'um. İki tane bu sene bilmen gereken önemli iki tane yanma tepkimesi, iki tane tepkime türü var.
Mecbur muyum? Zorunda mıyım hocam?
Bunlardan bir tanesi yanma tepkimesi, bir tanesi nötrelleşme tepkimesi. Bu nötrleşme veya nötralleşme tepkimesi diye de yazılabilir.
Nötralleşme daha bizim dilimize yatkın.
Nötralleşme tepkimesi de. Şimdi Tonguç'um bak, yanma tepkimesi dediğimiz zımbırtı çok basit. Madde oksijen ile birleşirse, bak oksijen ile birleşirse bu madde, bu tepkimeye e, mesela hemen bir tane örnek yazayım.
Teşekkürler.
Sana ona bir örnek yazayım. Tonguç artı oksijen, ne diyeceksin buna?
Efendim? Salatalık.
Hayır, yanıyorum diyeceksin.
Aa.
O zaman sen oksijenle birleşince ne oluyor? Aslında insan her saniye yanar biliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Nasıl yanıyoruz mesela? Sen mesela şu an, hayır o açıdan değil mi?
Sev bir kızı gördüğümüzde sevgimizden dolayı.
Dangoz mu söylüyorum? Senin vücut sıcaklığın kaç derece? otuz altı buçuk derece.
Teşekkür ederim.
Peki Tonguç, dışarının sıcaklığı kaç derece?
Üç derece.
Soğuk değil mi bak?
Evet hocam.
Sen niye otuz altı derecesin peki?
Çünkü yanıyorum.
Çünkü sen yanıyorsun. Çünkü oksijen alıyorsun. Bak nefes alırken ne yapıyoruz? Oksijen alıyoruz.
Ha.
Dışarıya ne veriyoruz? Karbondioksit veriyoruz. Genellikle yanma yanma tepkimelerinde genellikle karbondioksit var.
Çevreyi kirletiyoruz yani.
Bu da aklına durulsun. Nötralleşme tepkimesi. Nötrleşme tepkimesi de aslında diğer bir adı da bunun asit baz tepkimesidir. O yüzden asitle baz birleşiyor Tonguç.
Wow.
Peki sence asitle baz birleşse ne oluşur?
Asit baz.
Bravo, çok güzel bir yaklaşımdı. Evladım salt yazacaktım Allah'ım. Tuz ve su oluşur.
Hocam çok elitsiniz.
Evladım ne alakası var?
Çok kaliteli bir hayatınız var gerçekten.
Allah Allah.
Hocam Chicago'daki anılarınızı kitaplaştırmayı düşünüyor musunuz hocam?
Chicago'daki anı Chicago evladım Chicago şeylerin kenti, saçmalama öyle.
New Orleans anılarınızı kitaplaştırmayı düşünüyor musunuz?
Saçmalama. Asitle baz birleşti, tuz ve su oluşuyor. Bak bunun pH'i kaç Tonguç? yedi. Bunun pH'i kaç? yedi. E bunun pH'i kaçtı? Küçüktür yedi. Bunun pH'i kaçtı? Büyüktür yedi. Bu da aklının bir köşesinde buluşsun. Demek ki bak bu pH yediden küçük, yediden büyük birleşince yedi oluyor, oluşuyormuş.
Benim aklımın köşesi çok dar hocam. Bu kadar şeyi dolduramam.
Anlaştık mı?
Ha.
Nötrleşme, nötrel, nötrleşme veya asit baz tepkimesi diyebiliyoruz.
Teşekkür ederim.
Geldik. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanma tepkimesinin hem tanımını hem de örneğini doğru vermiştir?
Oo.
Yanma tepkimesinin hem tanımını hem de örneğini.
Bir kere tanımı neydi Tonguç? Maddelerin oksijen ile verdiği tepkimedir. Evet, bu doğru.
Doğru.
Asitle bazın verdiği, bu yanlış.
Yanlış.
Nötralleşme tepkimesi bu. Maddenin oksijenle verdiği, evet bu da doğru.
Doğru.
Asit bazın verdiği, yanlış. Bu nötralleşme tepkimesi.
Yanlış.
Tebrik ediyorum. Buraya bakalım. Örneğine bakalım.
Cevap ya B ya C. A ve D olamaz.
Tebrik ediyorum. iki H iki O eşittir. Aa, oksijen var. Oha, gördüm. Ama nerede oksijen?
A. Orada çokluk.
Sağda. Oksijenin sol tarafta, yani okun sol tarafında olması gerekiyor. Senin bu şekli görmen gerekiyor. Dolayısıyla bu şekli nerede gördüm? Hop, burada gördüm.
Hop hop hop.
Cevabımız Ceyhan seçeneği diyoruz. Ailene tebrik ediyorum. iki bin on beş ama TEOG'da çok basit bir soru çıkmış, görüyorsun.
Öğrencinin isimleri TEOG'da da çıkıyor demek.
Ödülü sorumuzu yap, cevaplara gönder diyorum sana evladım. Aynı zamanda Tonguç'um, aynı zamanda sınıf anahtarı denilen bir şey var. Biliyor musun sınıf anahtarının ne olduğunu?
Hocam duydum, Tonguç Akademi nokta com'da galiba.
Tonguç, tonguç akademi nokta com aslında sınıf anahtarı dediğimiz şey. tonguç akademi nokta com'da şu ana kadar YouTube'a yüklediğimiz, yükle, yüklemediğimiz yüzlerce video var. Sadece buraya özel. Türkçe, matematik, din, fen, sosyal, İngilizce'den sekizinci sınıfa özel olarak, ama beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sınıflarda var. Ve soru çözüm videoları, konu testleri, yani konu anlatım videoları, soru çözüm videoları, konu testleri, her videonun konu testi, sonra ders denemeleri, sınav denemeleri, akıl haritası videoları ve yazılı videoları var. Akıl haritası ne dersen herkes Türkiye'de biliyor zaten. Akıl haritası setini biliyorsun. Akıl haritası sekiz tane akıl haritası.
Evet hocam, benim arkadaş almış, kutu açılımı yapmış video bak.
Bu sekiz nokta iki Tonguç. sekiz nokta bir akıl haritaları vardı. O birinci te, birinci TEOG içindi. Bu da ikinci TEOG için Tonguç'um. Akıl haritası seti dediğim şey şöyle bir şey. Hemen açalım. Senin için göstereyim iki saniyede. Bu zaten komple sınıf anahtarıyla bir bütün oluşturuyor. Nasıl oluşuyor?
Aa.
Akıl notları var. Akıl notları dediğimiz şey aslında sekiz nokta birin akıl haritalarının küçültülmüş versiyonu, defterleştirilmiş versiyonu. Din, e, in, inkılap, fen, e, matematik hepsi var içinde. Aynı zamanda Tonguç'um ne var? Fenden iki tane akıl haritamız var. Din var, Türkçe var. E, fenden iki tane akıl haritamız var. İnkılap var, inkılap var, matematik var, İngilizce var.
Din soruları zor mu hocam?
Bütün bu akıl haritaları, yani sekiz tane akıl haritası falan filan. Bunlarla beraber sana tavsiyem Tonguç'um. Akıl haritalarını aldıktan sonra eğer sınıf anahtarı yoksa mutlaka sınıf anahtarı. Eğer hiçbir şeyin yoksa ikisinin de beraber olduğu sınıf paketini al ve hepsinden faydalan.
Kutuma gitmek istiyorum.
Bir yıllık tonguç akademi nokta com'u kullanabilirsin ki hatta şimdi alırsan Tonguç dokuzuncu sınıfta devam edebilirsin kullanmaya.
Aa.
Ee, mesela yedinci sınıftan şimdi alırsan altı, yedi, sekizinci sınıfta devam edebilirsin kullanmaya diye düşünüyorsun.
Aa.
Hemen bu butona tıklayarak alabilirsin evladım.
Oraya tıklıyorum hocam şimdi.
Aynı zamanda diğer videolarımız da burada evladım. Bu videoyu like etmeyi unutma. Ee, Facebook, e, YouTube, Facebook ve Instagram'a abone olmayı. Hadi bakalım.